Bir iş yerinde ayın elemanı seçilir. Bazen yılın elemanı seçilir. Bunun bu vasfa sahip olması, yani bu değere sahip olması, bu şekilde değerli kabul edilmesi gerek o iş yerindeki verimli çalışması, gerekse disiplinli olması, kurallara uyması gibi bir takım kriterler göz önüne alınarak yapılır. Ve o insanlara, yani diğer çalışanlara misal olarak getirilir. Disiplinli olmak. Bakın gökteki ve yerdeki mahlukat ne kadar disiplinli ki bize misal olarak getiriliyor. Diyebiliriz ki şöyle bir hitap var. Ve huvellezî fis-semâi ilahun ve fil ardı ilahta şu mana var. Yani İbn Kesir'in de açıklamasına dikkat edersek gökte ve yerde ne varsa hepsi Allah'a kulluk eder diye Allah Azze ve Celle dikkatlerimizi kainata çekti. Diyor ki mecazen, misalen bunlar gibi niye olmuyorsunuz? Niye yaramazlık yapıyorsunuz? Niye huysuzluk yapıyorsunuz? Niye kurallara uymuyorsunuz gibi bir eleştiri var. Bir uyarı var. Yeri geldiğinde eğer kasten ve inatçılıkla isyana devam eden kişi için de tehdit var.